Geçmişim. Hocam çeşitli sure ve dua okuyarak huddam diye çağırmak nedir demiş ve bu gibi şeyler caiz mi demiş.
Yok, caiz değil, doğru değil. Öyle şeyler yapmamak lazım. Yani huddam çağırmak adamı cinlendirir. Böyle şeylere uğraşırsa cinler ona musallat olur. Zarar görür. Ancak mesela 1000 kere Kulüvallahu okumanın fazileti var. Okunur. Onun görevli melekleri var. O melekler onu korur. Orada çağırma bir lüzum yok. Surenin müvekkel görevli meleği var zaten. En'am suresinde 70 bin melek görevlidir. Kim En'am suresi okursa, biliyorsunuz Osmanlı ecdadımızdan bir En'am yazarlar. Hep En'amlar okunur. Niye En'am suresi sadece özellikle? Çünkü 70 bin melekle birlikteymiştir. De hastalıkları şifadır vesaire vesaire. Bu sureyi okuyana o surenin görevli melekleri salat ederler, istiğfar ederler, günahların affını isterler, dua ederler, ona yardım ederler, destek olurlar. Bunlar var. Ya bu dem çağırmak, ey bu surenin görevli melekleri gelin, toplanın bilmem ne. Bunlara bir gerek yok yani. Zaten Allah surelere görevli melek tayin etmiş. İnsan diyor hadis-i şerifte, dualarım kitabında var. Yatmadan bir sure okusa, özellikle Kul ya kafirun okunsa şirkten beraattır uyumadan. Bir sure, herhangi bir surede okusa onun görevli meleği sabaha kadar onu korumakla görevlidir diyor. Hangi sureyi okursa. Yani 3 Kul Allah, 3 Felak, 3 Nas okursa o çok kuvvetli bir sünnettir ama bir sure bile okusa diyor o kalkana kadar, o uyanmadan melek onu korur.
Anladım hocam.
O uyanınca o meleğin görevi biter. Yani huddam çağırmakla alakalı değil ki bunlar. Okumakla, ihlaslı, manasını düşünerek Allah'a bağlanarak okudu mu sureleri, görevli meleklerinin manen yardımlarına mazhar olur.